Siz de buradaydınız ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün tatile geldik. Tatil vlogu çekeceğim demiştim ben size. İkinci gün çekiyorum maalesef. İlk gün bayağı bir eğlendik, yorulduk, ettik. Anca kalkabildik. Saat şu anda gösteriyorum. Saat şu anda 12. Bravo. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün kısa bir vlog yapacağım sizler. Sizlerle konuşamadım. İnşallah ağlarla tatile geldik. Mis gibi kafa dinliyoruz arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar full artı full. Her şeyi var. Ne ararsanız var. Kısa bir size ev turu yapayım. Bir bungalov kiraladık. Full artı full manzaralı. Manzarasını göstereceğim. Her köşesini, detayını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçin. Başlıyor size. Şöyle bir bildiğimiz klasik Sapancı bungalov kapısı. Buradan girdiğiniz anda zaten direkt burada eşyalarımız var. Burası onun kömürü mömürü falan cartçuk. Sağda bir koltuk var hemen. Bu koltuk bir hisse falan oturuyor. Burada dev bir televizyon var. Şöyle yangın tüpümüz önemli. Burada sigorta migorta, turizm, reklam yok. Reklam vermediler. Direkt burada L koltuk arkadaşlar. Oturma köşesi. Burada tabletler falan, cüzdanlar. <clears throat> Evin genişliği olarak arkadaşlar güzel. Çok küçük değil. Metrekare olarak da büyük. Yani uygun. Ve oturma yeri. Şu üst tarafı da göstereyim. Üst taraf çok güzel. Manzaralı. Biraz manzaralı. Şöyle. Burada bir mini buzdolabımız var. Şöyle. Mangalımız falan. Şöyle de soslar falan. Yemek için. Etler metler. Burada bir lavaş kaldı. Kettle veriyorlar. Kettle var zaten. Burada da ikinci kettle mı, kahve makinesi. Burada bizim şeyler. Burada ocak var elektrikli. Şöyle. Buradan yanıyor. Şimdi yakarsam burası yanar.
Vay amına koyayım.
Lavabosu var.
Bardaklar bardaklar. Ya full artı full bir eksik yok arkadaşlar yani. Siz yemenizi içmenizi getiriyorsunuz. Direkt onlar hepsi karşılıyor zaten. Böyle bir güzel reklam ve sponsorluk almadım. Sadece ev tanıtım yapıyorum. Şu üst tarafı en son göstereceğim arkadaşlar. Burası en güzel yer. Buralar normal. Güzel ama <clears throat> yukarısı ayrı bir güzel. Gidiyoruz. Şöyle bir çıkma şeyi var. <clears throat> Şöyle çıkıyoruz. Evet. Burada bir şey karşılıyor. İşte herkesin beğendiği ve sevdiği yer. Manzarası aynen. Şöyle biraz gösteriliyor. Bungalov biraz daha sağ tarafa doğru olsa videoya like atıp abone olmayı unutmayın bak. İzleyenlerin %90'ı abone değil. Şimdi ben bir geçiş yapayım. 10 numara. Beraber atlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Felaket bir şey, çok güzel. Ten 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 ten.
Evet. Çok soğuk değil mi Engin? Aynen. O zaman biz de geliyoruz.
Arkadaşlar like atın. Arkadaşlar en uzağa atlama yarışı yapıyoruz. Şu an ama oradan mı olacak?
Karşıdan atla.
Düz atlaman lazım.
Buraya atladı. Buraya.
En çoğunu ben atladım arkadaşlar.
Herkes aynı.
Bir oturma yeri var böyle bir. Tam kapının girişinde. Şurada çöplerimiz var. Böyle bir küçük bir mini bir balkon var. Şöyle bahçeye gören. Şuralara falan gezeceğiz. Şeyimiz var. Yemek alanı. Burada barbekü göstereceğim. Burası oturma alanı. En güzel şeyi arkadaşlar. Jacuzzi var. Jacuzzi çok güzel. Jacuzzi partisi de vereceğiz. Şöyle bir jacuzzi. Ama bildiğimiz klasik jacuzzilerden. Burası oturma alanı zaten. Burada barbekü yapılıyor. Burada barbekü partisi vereceğiz akşam. Onun çekimini de yaparım. Araya kesit olarak koyarım buraya. Burada bacan dumanı var. Burada oturma alanı dedik.
<clears throat> Şu terliklerimi alayım da ayaklarım yanmasın. Olarak arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla burada ateş şeyinde kedi açmışlar lan. Mısır falan yapmışlar. Burada oturaklar var. Eşinizle, dostunuzla sohbet edebilirsiniz burada. Buradan üstünde de kapalı zaten. Burada bir hamamımız var. Hamakta hiç daha şey yapmadık. İkinci gündeyiz, daha bu hamağı test etmedik. Bu videoda test edeceğim arkadaşlar. Hamağı da şey yapacağız. Burada bir oturma alanımız var. Güzel böyle sohbet edebileceğiniz. Hatta şöyle bir test edeyim. Kırılmazsa. Bu manzarası falan da var buranın. Şöyle bir manzarası var. Güzel. Aile işi, her taraf kapalı alan olarak. Güzel bir metrekaresi var. Güzel, sessiz, sakin. Kimse rahatsız etmiyor sizi. Yani edemez. 1 milyon dolarlık tatilimiz arkadaşlar. Şöyle bir tam manzarası var. Burada da bir bungalov var. Farklı. Aynı işletme. Şöyle bir manzarası var arkadaşlar. Güzel. Yanında da bir villa var, ev. Şu taraflarda bungalov tarzı. Şu aşağıda da bir bungalov var. Güzel. Tam tatillik yer arkadaşlar. Tavsiye ederim. Reklam vermediler.
Göremiyorum ki ama. Ben seninle burada.
Normal kamerayı çek, o çekiyor seni.
Şu an.
Ha, bak şu an çekiyor.
Tamam, atla atla.
Hadi bir.
Sen atlayacaksın.
Arkadaşlar TikTok'ta canlı yayındayız. Herkesi bekliyoruz.
Atlayışını bekliyoruz. Engin abi ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Oğlum havaya bak, hava ne oldu bir anda? Mangal yaparsak çekimi devam edeceğiz oradan. Biz mangalı yaptık. Çekim kararını sonradan hatırladım. <laughs> Onur Bey. <laughs> Soframız şöyle karanlık lan. Buraya ışık niye koymamışlar ki Allah aşkına? Allah Allah. Şefimiz Master Şef'e katılacak Onur Bey. Mangal tam gözükmüyor ya.
Helal be.
Arkadaşlar son günden selamlar. Hepinize günaydın. Arkadaşlar tatil bitti. Videonun kapını çakmak için kaydı açtım son kez. Güzel bir gündü. Güzel bir deneyim oldu. Bu manzaraya veda ediyoruz. Artık havuzumuza, evimize. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir içerik yapayım dedim. Güzel olmuştur inşallah. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanlışken diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.